Evet arkadaşlar merhaba. Canlı yayında biraz sorun yaşıyoruz arkadaşlar. Bağlanamadık. Telegram kanalımızdan bilgileri verildi. Evet arkadaşlar, canlı yayında biraz sıkıntı yaşıyoruz. Biraz katılımcı sağlansın, başlayalım. Biraz katılımcı sağlansın, başlayalım arkadaşlar incelemeye. Arkadaşlar bugün önce kanalda ne konuşacağız? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Herkes içini ferah tutsun. Yani biraz bekletecek ama herkesin yüzü gülecek arkadaşlar. Bitcoin hakkında onu söylemek istiyorum. Evet, incelemeye geçelim. Arkadaşlarımız da gelir yavaştan. İncelememize. Arkadaşlar bugün e, sürekli günlük kırk sekiz bin dört yüzün kırıp kırıp düşüyor. Fakat günlükte kırk sekiz bin dört yüzü halen kıramadı. Hani şu an altındayız. kırk yedi bin beş yüzdeyiz. Zaten baktığınızda bir düşüş beklentimiz vardı. otuz iki bin dört yüze kadar. otuz iki bin dört yüze kadar bir düşüş bekliyorduk. Arkadaşlar güvende kalmak için kanalımızda takip edin. Bilgilerimizi buradan paylaşıyoruz. Öncelikle bunu söylemek istedim. Şu anki toplam karı buradan değiştirelim. Biz zaten kar alıp çıkan arkadaşlarımız oldu.
Karını aldı çıktı arkadaşlarımızın bazıları. Biz halen hodl diyoruz. Arkadaşlar korkulacak hiçbir şey yok. Korkulacak hiçbir şey yok. Boşuna korkmasın. Bizim zaten kanalımızdaki arkadaşlarımızla irtibat kurduk. Biz onları en az zararla kurtardık. Şu kötü dönemde bile bir günlük paramızı kazandık. Şimdi arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Biz kanalda arkadaşlar size hani bahsediyoruz, tamam mı? Bazı gerizekalı, yani affedersiniz, bazı gerizekalı arkadaşlarımız var. Kalp kırıcı kelimeler kullanıyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakın, biz kimseyi zora sokmuyoruz. Demiyoruz adama kafasına silah tutup kardeşim bu coin'i alacaksın, şunu yapacaksın demiyoruz. Biz zaten bak piyasa şu an ölü durumdayken bile kar ettik. yüzde otuz bir karımız var. Yani bana adam demiş ki bak